Sevgili ve değerli dostlar, hepinize merhaba. Bugün erkenden video çekeyim atayım dedim ama uyumuşum. Bayağı bir yorulduk. Dediğim gibi seçim üstüydü. Tavşanları da unutuyordum az kalsın. Yemleri falan baksana bitmiş, hepsi beni kapıda karşılıyor. Allah'tan erkenden ot toplamıştım ben bunlara. Ot dediğim de yaprak bu, yaprak. Gel. Yiyin bakalım hadi. Bu kayısı çağla yaprağı arkadaşlar. İlk defa yiyorlar. Yani düz ot vermedim bu sefer. Onu kopardım. Bu videomda arkadaşlar sizlere bir kardeşimizin çekilişinden bahsedeceğim. Mita Farm diye bir arkadaşımız YouTube kanalını genişletebilmek adına çekilişler düzenliyor ve çekilişlerde de bayağı bir malzeme var. Telefon, kulaklık ve para ödülü galiba. Evet vardı. Onun da kısaca bir etiketini ben şuraya yapıştırıp videoya kaldığımız yerden ve nasıl katılacağınızdan bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi umarım unutmam da o resmi bu video arasına monte ederim arkadaşlar. Mitafarm bunun YouTube kanal linkini ben açıklama bölümüne yazacağım arkadaşlar. Ufak bir kanal olduğu için 2500 normalde biraz maddi destek versek çekilişin paylaşımını yapar mısınız falan dedim. Yani ufak kanal, hiç parayla işimiz yok. Biz eşin dostun her zaman yanındayız. Her zaman destekçisiyiz dedim ve bugüne kadar ne yaptıysak bundan sonra da aynı şekilde eylemlerimize devam edeceğiz. Bundan amacımız bizim sadece para kazanmak değil, eş dostu görmek, eş dostu tanımak, eşin dostun mutluluğundan mutlu olmak, beslenmek. Bildiğiniz gibi Arif Akdemir kardeşimizin adını devamlı zikrediyorum sizlere. Onun da kanalı küçüktü ama eminim ki en yakın zamanda en büyük kanallar arasına geçecek. Bunun yanı sıra Harikalar Diyarı, zaten Turgut'u hepiniz tanıyorsunuz. Harikalar Diyarı'nın da inşallah bir gün yanında gitmek nasip olacak. Bilmeyenler YouTube Harikalar Diyarı da yazabilir. O da sevdiğimiz bir kardeşimiz. O da bize biraz destek verdi ve izleyici sayımız belli bir noktaya ulaştı. Bunun yanı sıra Ahmet'in tavukları, ondan da Allah razı olsun ve çok da sevdiğimiz bir kardeşimiz olduğu için direktmen arkadaşlar Arif'le tanıştım, tanışmasına vesile oldum. Dün de gitmişler.
Arif'in çiftliğinde güzel bir video çekmişler. İnanır mısınız? 5 defa izledim. Özellikle Arif'in ve Ahmet'in kuğuyla olan polemiği beni baya baya güldürdü. Çok da memnun oldum. Editleyen bir kardeşimiz olmuş. Arif'in bir noktasında sıkıntı yok ha. Baya takılınca benim de dikkatimi çekti. Bol bol izledim keyifle. Sizin de izlemenizi tavsiye ederim. Daha önce de biliyorsunuz geçen sene de Mustafa Yavuz Kurt'u aynı şekilde elimizden geldiğince destekleyerek belli bir noktaya ulaşmasını sağladık. Amacımız burada sadece seslerini duyurabilmek. İnşallah bir gün de bizim sesimizi birisi duyurur arkadaş ya. Hep biz duyuruyoruz. Neyse. Mevzuya gelince arkadaşlar, Mita Farm dediğimiz kardeşimiz de bizden destek isteyince ben de onu kıramadım ve hiç problem yok bana dedim linkini gönder. YouTube linkini açıklama bölümüne bırakacağım. Bu sizlere fayda sağlayabilecek bir uygulama. Sonuçta çıkmaz demeyin, şansınızı deneyin diye bir laf var. Umuyorum ki içinizden birine çıkar ve açıklamaya da gelip abi ben kazandım falan yazar. Çünkü galiba Xiaomi telefon verecek. Güzel bir Bluetooth kulaklığı verecek. Bir de 10 kişiye 200'er TL mi ne ödeme yapacak. Bunu birkaç kanalda görebilirsiniz. Ben tamamıyla net ücretsiz yaptım bir reklam. Dediğimiz gibi eş dost faydalansın. Kanallar da büyümeye devam etsin. Ahmet'in tavukları Arif'in içinden geçmiş. Çok yorulmuş. Dün dedim birader civcivleri göndereceksin mi? Aga dedi başımı kaldıracak dedi, vaktim yok. O yüzden dedi sanırsam bugün gönderemeyeceğim. Bizim civcivler yine yalan oldu arkadaşlar. Arif'e buradan sesleniyorum, oğlum benim civcivlerimi gönder. Ben onu bunu bilmem. Şaka bir yana muhtemelen ya bugün ya da yarın otobüse verebilir artık. Bir de yeni bir kuluçka makinesi aldık arkadaşlar. 180'lik Çimuka'nın. Oğlum ne güzel yiyorsun lan sen öyle. Keratanın evladı. Maşallah. Vallahi arkadaşlar şimdi elimizde bulunan tavşanlar 3-5 Brahma, keçiler, tavşanlar, keçiler. Hep böyle hayvanlar var. Şu an için büyümediklerinden dolayı çok sağlam videolar çekemiyorum. İzlenme sayımında 1000 olması lazım. Yani 1000 saate 900 saat kaldı. Öyle söyleyeyim. Bu barajı geçmem lazım. Bir el atın gözünü seveyim. Psikolojim bozuldu. Artık videoların sağlam izlenip yorum yapılıp beğeni olması ve daha fazla kitle tarafından izlenmesi gerekiyor ki şu 950 saati dolduralım. Yani günde 50 saat 60 saat izlenme geliyor. Ha böyle bir el atarsanız bomba gibi olacak arkadaşlar. Öncelikle konuşurken tabii siz bunları yerken ben de bunların bakımını tamamlayayım. Sonra civcivlere doğru geçeceğim. Bunları yemin içine niye pisletir ya bak. Devamlı yaptıkları döküyorum böyle. Bir de yeni temizledim ben burayı. Ya onu çözemedim. Tavşanlar burayı pisletiyorlar. Bak bekleyin, kimse dışarı çıkmasın, tamam mı?
Bunlar anneler. Bunlarda bir şey yok. Ama onlar pisletiyor. Onu çözemedim. Neden yaptıklarını. Gel. Gel. Gel oğlum sen gel. Acıkmadan. Aa, böyle yiyin bakalım aslanlar. Yiyin. Evet bunlar galiba 2 aylık oldular. Hep ulan hep aynı muhabbet aynı muhabbet. 2 aylık falan olmuşlar arkadaşlar bunlar. Karşı taraftaki annelerin de 10'unda doğumu oldu. Eşleşmesi oldu. 20'si 30'u 20 gün. Ayın 8'inde doğum olacak. Bugün ayın 2'si mi 3'ü mü öyle bir şey. 5 günü kaldı. 5 gün sonra sizce kaçar tane yavru yapacaklar? Hadi bakalım tahminlerde de bulunalım. Bahaneyle yorum yapma sebebi çıksın. Sağdaki ve soldaki inşallah 4'er tane yavru yapar, merakla bekliyoruz. Biraz da içerideki abi ne güzeller maşallah subhanallah. Ben aslında neyi merak ediyorum? Gri tavşanların, yani şu grilerin ne renk yavru atacağını arkadaşlar. Burada bizim olmayan renklerimizden bir tanesi beyaz. Nasip olursa bir tane de arkadaşlar bir dişi bir erkek hatta beyaz almaya niyetimiz var. Şu kahverengiler zaten belki bir 15 gün 20 gün sonra niyeti bozarsam kanalımda ben de çekilişle verebilirim arkadaşlar. En azından almaya maddi gücü olmayan kardeşlerimize de bir nebze destek sağlamış oluruz diye düşündüm. Bu arada dediğim gibi Arif Akdemir, Adnan'ın aynı zamanda Arif Ak'tan Adnan Akdemir'in kanalına la şu YouTube adını değiştir ya birader. Neyse onu da değiştiririz. Arif Adnan Akdemir'in Ahmet'in Tavukları Harikalar Diyarı. Bunlara abone değilseniz muhakkak abone olmaya çalışın. Boş zamanlarınızı değerlendirebilirsiniz. Vita Farm'ı da zaten açıklama bölümüne bırakıyorum. Çekilişe katılın. İnşallah bizden birine çıkar. Çıkarsa da bunun yorum bölümüne gelip yazın arkadaşlar. Hep beraber sevinelim. Ben şimdi civcivlere gideyim, oradan da biraz size görüntü çekeyim. Maşallah maşallah doğal kümes. Bu ne lan böyle, eşek bile var ha. Gel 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 oğlum. Adamlar sizi. Valla bir güvercin meramımız var. Hünkârı takımı alabiliriz. Güvercin görünce hala içimde böyle bir kımıltı devam ediyor. Heh, bir sen eksiksin. Valla tekmenin nereden geldiğini anlamazsın ha. <laughs> Otlar bu sene maşallah ne ot çıktı be arkadaş. Sizde taklatma özelliği var mı lan? Alo. Şşt. Kaçırız maşırız başımıza bela, gidiyorum hadi. Maşallah maşallah maşallah. Bak açmadan şöyle bir resim çekilir. Bu ne abi ya? Allah Allah. Yemin ediyorum yani. Bak paçanın kılıca geçişi, formu. Ya al hayvanı yarışmaya götür ya. Beyaz siyah Kolombiya'dan bahsediyorum arkadaşlar. Maşallah. Müthiş, aziz Allah ezan okundu. Şöyle bir açalım bakalım. Kaç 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 ha. Bunların tabi yemlemesini buradan yapıyorum. Suyu var mı? Su sistemine de bir bakmam lazım şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hayvanlar gün geçtikçe büyümeye serpilip, oğlum maşallah bu ne lan? Oh Brahma, keklik dantelli güzel. Bu da lavender olmuş anasını satayım. Köy tavuğu. Lavender köy tavuğu. Burada da bir gold'umuz var. O da horoz olacak. Aslanlar gibi. Vallahi arkadaşlar hayvanlar şu an çok küçükler ama büyüdükleri zaman kümesimizde tamamen göz dolduracak güzellikler olacak Allah'ın izniyle. Rabbim nazardan korusun. Maşallahınızı esirgemeyin dostlar. Baksana abi. Kafa, form, vücut. Şu an bile paçalara bak maşallah. Ayak renkleri. Yani bu sene yaptığımız çalışmalar tuttu. Bak baba. Hepsi aynı arkadaş ya. Hepsi aynı bak. Vay maşallah seni. Kerata. Büyüdükçe güzelleşecek. Güzel bir horoz. Şimdi arada bir tane blue var. Beyaz mavi Kolombiyan var. Bakın o bugüne kadar çekmiş olduğum videoların hemen hemen hiçbirine çekeceğim bir resim. Dur kımıldama maşallah. Hiçbirine yansımadı. Aralarda bir yerde şöyle bir uzatayım bakalım gözükecek mi? Onun zaten sadece yakaları daha belli oldu da. Neyse. Hey maşallah bu hayvanlar var ya gün geçtikçe beni mest ediyor arkadaşlar. Nazarımız değmezse iyi. Yorumlarda maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.